Yine müthiş haberlerle güne başladık. Bugün Valencia'ya gidecektik ya. Tren ters dönmüş yolda. Tren seferleri iptal. Yarın öğlen 1'de başlıyor tren seferleri. Yani bilmiyorum. Ne yapacağız kanka biz? Ama şimdi çok güzel bir haberim var. Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. Neresiydi şu an gittiğimiz yer? El Rastro diye bir yere gidiyoruz arkadaşlar. İkinci el. Antika cenneti gibi bir yermiş. Bırakın antika, tarihi eserler bile satılıyormuş 3-5 euroya falan. Kıyafet falan alacağım. Tüm enerjimle alışverişe kitlenemeyeceğim çünkü kafamın bir yerinde hep ne yapacağız yarın öğlen 1'e <laughs> kadar sorusu dönecek, duracak, dönecek, duracak. Ama olsun, mutluyum falan. <laughs> Arkadaşım yanımda. Yani almadan duramam kanka, şu an aldığım her şey dolapta olması gereken şeyler.
Aynen.
Paranın üstünü versin dur.
Ay.
Aa, bu ne ya? Deli mi bu insanlar? Onu istiyorum kanka.
Hangisine?
Kanka halıyı almalıyım, evde ihtiyacım var.
O kendi hayır kendi şeyi o.
Halı mı ne bu?
Arka planı.
Ha, onu da almak <laughs> istiyorum. Bence satıyordur kanka. 10 euro versem canını verir bu adam.
Hasan Can'la Madrid yağması.
<laughs> Nasıl çocuğun elinden aldım ceketi az önce kanka.
Bunları aynen, bunların hepsi senin.
<laughs> Azer diyor ki sen alışveriş yapmıyorsun, sen <laughs> yağmalıyorsun diyor.
Hasan bunlar daha pazarın girişinde.
Ya ne yapayım kanka, hepsine ihtiyacım var, hiçbir kimse beni anlamıyor. O değil de şunu aldım ben, göstereyim mi bir saniye? Aha.
Aynen bu.
Bunu aldım arkadaşlar.
Aynen.
Thanks thanks. Devam edebilirsin.
Hasan şu pazarın kalabalığına baksana.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Türkiye kalabalığa girmiş de demiş. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Hani Türkiye, Hindi falan demek ya, anlatabiliyor muyum?
Keşke anlamasaydım ama.
Kanka inanır mısın? Bak kızacağım ama buna da ihtiyacım var.
Bir insanın nasıl böyle bir şeye ihtiyacı olabilir?
Ya sorma, BDSM. <laughs> Köylü BDSM.
Şeyi, kafe. Buradan içelim hemen.
Hadi içelim. Beni çekmiyorsun biliyorsun değil mi?
Görünmüyor mu? Aa, nasıl çekmiyorum?
Şu an çekiyor.
Ama bak çok güzel görünüyorsun yine.
Çekiyordun. Teşekkür ederim. Her zaman bir tanem.
Oha.
Cüzdan istiyorum. Ne güzel kanka.
Kanka sana göre güzel olmayan ne var? Burada bir tek ben.
Saçmalama tabii ki de falan. <laughs> Bu değil mi?
Evet.
Alalım hemen. Sorry, sorry, pardon. Ay param düşmüş. <laughs> İkisi. İyi insanlar iyi ki var.
Aa.
Ay sanki bedava veriyor bana.
Ne tatlı ama ne tatlı değil mi?
Ne kadar mutluyum gördün değil mi? <laughs> Sanki amca bir saniye, yaş 91. Evde olsa kesin çöpe atarım ama acayip beğendim. Burada bilmiyorum. Havasından mı suyundan mı alacağım. Bir de şunu. İleride torunlarıma işte İspanya'dan aldım köstekli saat diye kakalarım. Birbirlerini yesin torunlarım sonra şu ucuz saat için. <laughs> 3 tane hikaye kitabı aldım yine. Niye alıyorum diye sormayın, bilmiyorum. Şu 5 euroymuş. Evet arkadaşlar, şimdi İstiklal Caddesi'ndeyiz. Ay. Kafama geliyor da. Aptal burnum estetik benim. Aman ne oluyor, ortalık karıştı kanka.
Ne kadar kanka burada metro kartı? Şimdi yardımcı olur musun?
10 bin iş, 10 bin iş 6 euro 10 kuruş.
Anlatır mısın?
Ama turist kartı yine de.
10 bin iş. Bir vuruş 10 bin iş. 10 kuruş. Yok. Bir kuruş 10 vuruş. Yok. 6 euro 10 vuruş.
10 kuruş. 10 bin iş.
10 bin iş. Kızlar yüreğim sızlar. <laughs> Sorry. Sorry. Aynen teyze. Kızını alacağım. Shakira, Shakira. Eres tu? <laughs> Lole lole lole. Lole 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 ya. Lole lole lole. Bak kanka, kaynanamla yengem.
Söyleyeceğim.
Sus ya, aşık oldum kanka. Gençlere bak maşallah. Ya Latinlerde şöyle bir sıkıntı var kanka. Herkes çok kısa boylu. Niye böyle? Ben uzun boylu insan görmedim pek.
Canım sen herkes senin gibi serpene değil.
Seni köylü serpene ne demek ya?
Asma ağacının tutmak için tutulan sıska değnek. <laughs>
Tamam be TDK. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Bir de gelince metronun içini çekerim. Tamam bağırmayın be hemen, tamam. Bakın şu teyze var ya, kesinlikle Türk. Çünkü çocuklar orada güzel güzel konuşuyor. Teyze başladı dikilmiş. Bak bak. Laf attı. Acaba tanışıyorlar mı lan yoksa? Bilmiyorum, belki günahlarını da almış olabilirim. Hola. Anladılar. Olsun. Oha metronun içine bak. Gel gel Hasan. Ben İstanbul'dan alışkınım. Bir tanesini deneyeceğim tabii. Sizce hangisini deneyeceğim? Bir seçin ve dilek tutun. Hangisi olursa o doğru çıkarsa onu alacaksınız. Şunu şey, dualarınız kabul olur inşallah. Ne acaba bu ya? Enerji içeceği galiba. Allah Allah, neyli acaba? Üstünde yeşil marul galiba. Marullu kıvırcığa benziyor. Şimdi birlikte deniyoruz. Hazır mısınız? Şerefe. Azer, İspanyolca şerefe ne demek? Buenos Aires falan. <laughs> Salut. Salut. Bildiğin marullu yani su. Detoks suyu gibi. Biliyorsunuz yeşil olan her şey suda durduğunda fermente oluyor ve bütün içindeki yararlı, faydalı olan her şeyi suya salıyor. Bu gereksiz, alakasız bir bilgiydi size. Çok uykum var. Bir an önce trene gitmek istiyorum. Valencia'nın bu arada denizi var arkadaşlar. Madrid'de deniz yok. Anna. Gate number. Vay. Vay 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 tosunu.
Darmadağın hayat bitiyor.
Nerede? Neresi karalanıyor be? Hadi bakalım milyoner oluyormuşuz.
4 euro.
Aa 4 lira mı kazandım? Oo! Hayır, istiyorum tabii ki paramı.
Buradan kahve alalım gel.
Ver 4 euro mu ya? Ya versene, kumarda kazandım ya, ver.
Şeylik ücreti.
Hayır ver.
Bugün de Valencia gecelerine çıkıyoruz. Bugün pazartesi. İspanya'ya geldiğimden beri ilk defa bu kadar hazırlandım. Niye bu kadar iyi hissediyorum bilmiyorum. Bugün acaba bir şey mi hazırladım kendim farkında olmadan Azer de aynısını söyledi. Ünlü merakla bekliyorum. Yine yalnız uyudum bir gece olabilir. <laughs> Ya zaten öyle olsun, kimseyle uyuyamam da hani. Yani ne bileyim hani gelmişiz Avrupa'ya bir yani. Bir bakalım hani padişahlarımız gelmiş zamanında hani. Kapısına dayanmış hani ne vardı da burada bu kadar kapısına dayanacak hani. Merak ediyorum o yüzden. Ama ben niye bu kadar güzelim bilmiyorum. Bilinçli yapılmış bir şey değil, kusura bakma Valencia. Türkiye. Arkadaşlar biz farkında olmadan, ben çok dalga geçtim bugün. Kuştepe'ye benziyor burası. Ay. Ama yanılmamışım yine, hislerim beni doğru yönlendirmiş ve espri yeteneğim ve kalitem. Neyse. Baştan alıyorum. Arkadaşlar ben sabah şey demiştim, bu İspanya'daki ilk evimize geldiğimizde
Ama yok kanka, burası güzel. Turistler için bağırıyorlarmış, söyledi adam.
kanka amfetamin satmak nedir sokağın ortasında?
O ne?
Ne rolcüsün be, ne oynadın be namuslu, yok kamera var diye.
O ne?
O ne diyor? <laughs> Türkiye'ye sen soktun hatırlasana. Az önce yolun ortasında çırılçıplak bir adam durdu ve bize kokain ister misin, amfetamin ister misin? Arkamızdan bağırdı, onu yaptı, bunu yaptı, taklalar attı, rezil etti bizi. <laughs> Korkunç şeyler yaptı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar en tehlikeli mahallelerinden birindeyiz bu arada. Ağzımızı gıkımızı açamadık, gıkımızı çıkartamadık ya. Azer hala titriyor yavrum, kıyamam.
Yani.
Kolombiya restoranına oturduk arkadaşlar. İlk defa Kolombiya yemeği yiyeceğim. Evet, çok güzel görünüyor. Şu dışarıda oturanların yemeklerine baktık.
Mi birime Kolombiya.
Çok güzel. Yani yediklerine baktık. Çok güzel gözüküyordu.
First time?
Bu pandilla. İçinde ne var kanka?
Et var. Et yok.
Et yok bugün amına koyayım, <laughs> çalışmıyoruz.
Sıcak olabilir. Güzele benziyor.
Allah. Bizim orada şey vardır. Kapaktan kesme derler bizde. Bizim orada.
Ben de biliyorum onu.
Çiğ börek. Ha.
Aynen.
Şey sos ne sos soru?
Pica.
Pika.
Pika.
Ají.
Ahi.
Ahi ne? Ahi. Ahi.
Is ají.
Ahi.
Ají.
Sosun adı.
Ahi.
Yes.
Ai ai falan. <laughs>
I got it.
Şey kanka ahi ne peki?
Adı.
Tamam da ne var içinde?
Bir şey soracağım.
Ha.
We take a street, someone is dangerous. They ask me, do you wanna drug in the street?
Bizim Airbnb ile tuttuğumuz ay.
No, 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 no. No, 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 no.
Biz bunu yaşadık ne demek no?
Because you know, yeah, front on our home.
No diyor da biz bunu yaşadık.
No.
It's not dangerous.
No, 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 no.
Okay.
Gördüm ya.
No.
Aa.
Valencia. No, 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 no.
Okay. Good, I can bring them. There are good.
Sí, yeah.
Ama bize bunu sordular kanka, değil mi? İnanıyor değil mi buna? İnandı yani.
Yeah, do you know?
Evet.
No, no, mira. You know?
Uyuşturucu satmaya çalıştılar. Az önce anlattım ya, onu sorduk hani nasıl bir yer, tehlikeli bir yer mi, güvenilir bir yer mi falan diye.
Because they asked twice. And to be, I came the...
Ama uyuşturucu muhabbetini kabul etti. Evet var ama büyük ihtimal kamera yüzünden konuşamadı. Değil mi kanka?
Aynen.
Ama tehlikeli değil diyor, anladım. Tehlikeli değil, onlar vardır ama tehlikeli değil diyor.
Hayır, alabilirsiniz.
Nasıl ya?
Vallahi.
Kulağına onu mu söyledi senin? Alabilirsin, iyi insanlar. Biz <laughs> adam o kadar yanlış anlamış ki. Malı iyi mi diye <laughs> sormadık. Tehlikeli mi diye sorduk. O sandı ki galiba hani mal tehlikeli mi, mal kötü mü, iyi mi diye sağına. Yo diyor, mal çok iyi <laughs> dedi.
Aynen.
Çok yanlış anladı. Bu muz mu kanka?
Evet.
<gasps> Bu ne?
Et işte ama domuz olabilir o.
Bu ne? Sosis.
Sosis.
Bu da domuz olabilir. Sorabilir miyiz be?
Sorabiliriz.
Bir saniye. Ben
<laughs> No.
bile bile ateşe atamam kendimi, kusura bakma. Zaten günahım boyumu aşıyor. Bu ne yemeğiydi? Arjantin, Kolombiya.
Pardon. Can I ask you something? This is pork?
Sí.
Sí, solo this pork.
Chicharrón.
This two mix so.
No, it's pork.
This?
Carne molida.
Ha, carne, okay.
Arroz.
Sí, sí.
Arepa.
Sí.
Tajada de plátano maduro. Y frijoles.
Okay.
Okey. Gördün mü?
Kanka şimdiye kadar hep yedin zaten, dene.
Yemedim, saçmalama.
Ay, yani yediğimiz her yerde yağ falan var diye konuştuk ya.
Öyle bir şey söylemedin kanka sen bana.
Senin hacılığın bir mertebe atladı.
Tamam kanka, kapatalım be.
Nasıl? Yok, sadece kızartılmış muz.
Ha kızı bildiğin kadar tatlı falan değil.
Hı, kızartılmış muz. Yok.
Bunun üzerine domuzla ilgili bir şey var.
Yok.
İçime doğdu.
Hayır hayır, yok yok yok.
Bak benimle oynamayın.
<laughs> Abicim muzla domuz ne alaka?
Kanka bunun dibinde ya yağı aktıysa üstüne gitti. Olmuştur öyle bir şey. Muzu hiç sevmedim kanka. Muz berbat bir şey. Tövbe tövbe, neyse. Bunu atsam acaba bana dava açabilirler mi? Açabilirler mi? Ay Allah sizi kahretsin. Ha böyle bir sos var sen. Sos ne?
Kanka bu ne?
Erik.
Evet. Böyle badem.
Çağla.
Hı.
Taze erik tadı var bunda.
Şey.
Oha kanka, sos çok iyiymiş lan. Oha. Ev hanımları bakın size sesleniyorum. Çağla ve erik yoğurda çok yakışıyor. Bunu deneyin. Diyeceğim de ne erik alabiliyoruz ne <laughs> yoğurt alabiliyoruz. Neyi ne deneyeceğiz?
Yoğurt.
Düşünsene kanka burada bir kap yoğurdun 90 euro olduğunu.
Ayağa kalkar.
Ayağım kalkar. Millet birbirini öldürür sinirden hani.
Aynen.
Gerçi hiçbir şey olmaz. Biz de çok atıp tutuyorduk. Şöyle yaparız böyle yaparız. Hiçbir şey yapmadık. Bak ne güzel gidip alıyoruz. Paşa paşa yoğurdu. <laughs> 200 olsun yine alacağız. Susacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada Türkleri biraz Arap gibi görüyorlar. Hazırım, buradayım. Gelin lan. O yüzden biraz ön yargılılar Türklere karşı. Mesela bir yere gittiğimizde Türküz dediğimizde gerçekten, gerçekten dışlandığımızı hissediyoruz. Yani hissettim. Ki ben ilk geldiğimde buraya Azer benim yanımda şey demişti, hani birisi kim neresiniz diye sorduğunda Yunan demişti. Hani ben de Türko dedim.
Yani sapına kadar. Sonra birkaç defa yaşadım ben bunu işte neresine sorduklarında Türk dediğimde gerçekten bizi deve falan sanıyorlar hani. Çölüz falan sanıyorlar.
Ve Türkiye'de deve yok, çöl yok.
Evet.
Bunları anlatmaktan yoruldum.
Bunları açıklamaktan yorulduğumuz için biz de en yakın şey diyoruz hani nerelisin diye.
Bazen kafa nereye eserse sır bir...
Kafa nereye sarsa bak bazen Alman oluyorum bakma kafama göre. Bugün de Yunan olacağımız tuttu. Yunanistan'ı şey yaptık, onurlandırdık aynen. Hoş geldin Miçotakis. Yunanız dedik, okey konuştuk falan. Hatta çocuk anlamadı, ben çocuğa şey diyorum. I am Zeus falan filan <laughs> diyorum. Öyle anladı. Sonra az önce işte yemekler gelince adama şey dedim. Bu helal mi diye sordum. <laughs> Ya sen diyor ki <laughs> anladı. Ve ben bunu sorduğumdan beri çocuk yanımıza gelmiyor. Arkadaşlar biz bizim mahalleye girdik de biraz korkuyoruz. Çünkü biliyorsunuz mahalle sıkıntılıydı.
Yok ya.
Sus be. Sıkıntılı. Ne demek yok be? Altına işedin az önce geçerken ankastrelerin tuttu. Gördün mü?
Yok yok.
O kadına bir şey sattı, bizi görünce, beni görünce kapıyı kapattı.
Ay boş
Çat diye. Hola. Ay deli kanka. Hola.
Hola, por favor. Pero está roto. Esto es.
No habla español.
Ne istiyor?
Por favor.
Ay ne oldu koluna?
Ya para istiyor herhalde.
Paran yok yanımızda yok. No okay.
Lo siento.
Beklesin, benim para getireyim mi? Beklesin.
Ya.
Wait. Wait.
Gracias.
Wait. Dur getiriyorum.
Kapıyı kapatasam.
Wait. Bekle. Okey. Hadi bozuklardan vereyim azıcık. Kimlere ne paralar verdik ona da verelim. Belki Hızır Aleyhisselam yani. Yapımıza geldi gece gece. Bizi buldu yani o kadar kalabalığın içinden dur. Kolu da çok kötü biliyor musunuz? Kolu böyle bizim orada bertilmiş denir de şimdi siz <laughs> anlamayacaksınız. Burkulmuş gibi kolu. Ama burkulmuş gibi falan değil bu arada. Ne burkulması ya? Bildiğin kadının kolu böyle. Ay tövbe göstermek gibi olmasın. Sallanıyor bayağı kadının kolu yani. Kemik eklem eklem yok gibi bilmiyorum.
Gracias.
Ah, şöyle. Ah.
Gracias.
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 Ay. Bye bye. Good night. Ay inşallah uyuşturucu almıyorsun.
Por favor.
Ay ay ağlayacak mısın? Ay. Ay.
Gracias.
Gracias. Bye bye. Ay gözleri doldu kadının ya. Neyse.